Esenlikler arkadaşlar. Bugün sizlere Türk İşaret Dili alfabesini göstereceğim. A'dan başlayalım. Şimdi şöyle. Ben solak olduğum için biraz bana ters geliyor ama kendi şeyime göre göstereceğim. Şu A. Şu B. Böyle de oluyor. Böyle de yapan var ama böyle zor oluyor. B. B yani. C. Ç. Şu D. Şimdi E'yi iki türlü yapan var. Şöyle E yapan var. Bu E. Ama bunu ben zorlanıyorum. Şu E'yi şöyle yapmak bana daha mantıklı geliyor. Şöyle E. Şu F. F. G bu. Yumuşak G de şu açık. H bu. Çok kolay. I. İ. Bir de J var şöyle. Şöyle yapılıyor. Şöyle. Şimdi K var. Başka bir kaynakta şöyle gösteriyor mu K'yi? Şöyle. Yani şöyle K. Bir de K şöyle de oluyor. Şu şekilde de yapan var K. Yani buradan uzuyor. K. L normal. Basit. M bu. N harfi de şöyle göstereyim N. Bu O. Bir de Ö var. Ö iki türlü göstermiş ama şöyle yapıp böyle yapan var. Veya bu şekilde P, bu P. P'yi biraz zorlanıyorum, benim kemikler sert olduğu için. R de buna bu şekilde eklediğiniz zaman R oluyor. S, Ş de öyle yapıyorsunuz. Şıklatıyorsunuz alttan. T, bu U, Ü de böyle yapıyorsunuz. Şu V, Y de böyle yapıyorsunuz. Bir de Z var. Z de şöyle göstereyim. Sola göre. Bir saniye. Heh, şöyle Z oluyor. Bu biraz tersime geldi. Şöyle işte. Z oluyor. Alfabe bu şekilde arkadaşlar. İşaret diliyle alakalı videolar gelmeye devam edecek. Şimdilik alfabeyi sizlere aktardım. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.